Bu tarafa doğru kesme yapıyorsun. Arttıracağım. Şurada bir bunlardan işte.
48 öğrencimizle hep beraber atkı ve şapka örüyoruz. Yaklaşık bir 2 aylık bir proje. Daha öncesinden başladık. Günümüz belliydi ve öğrencilerimizle toplam 1000'in üzerinde şapka örerek ihtiyaç sahibi çocuklarımıza dağıtım yaptık.
Biz bu projeyi yani çocukların mutlu olması için katkıda bulunduk. Şapka, bere, bir şeyler ördük, montlar götürdük, ayakkabı götürdük. Onların yani sebeplenmesine katkıda bulunduk. Buna çok mutlu olduk. Devamlı bu projelerde yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlarımızla. Evet, çocuklar çok mutlu oldu. O sevinçlerini anlatamam. Ben de çok sevindim ve mutlu oldum.
Bizim örerken o çocukların gerçekten soğukta üşüdüğünü, kırsal kesimde bizim buralar gibi değil, evler bile soğuk olduğu için ısınacaklar için o da bizim içimizi ısıtıyor yani. Gerçekten bu bizi çok duygulandırıyor. Biz bu şeyi arkadaşlarla buradan ayrılsak bile, hani kursa gelmesek bile hocamızın öncülüğünde yapmayı istiyoruz. Evimize devam etsek, hani bölüm bölüm olduğu için mesela biz burayı istiyoruz. Bunun tadını aldıktan sonra kolay kolay bırakamıyor insanlar. Hepimiz de öyle oluyoruz. Burada arkadaşlarımız 7 senedir, 8 senedir devam edenler var.
Yeni bir şeyin alınması çocuk olarak bir de başka biri hiç tanımadığın birinin tarafından hediye edilmesi insanı daha çok mutlu ediyor. Yani seni düşünüp getirmiş olması hoşuna gidiyor insanın. O soğuk bir günde için ısınıyor. İnsanı o daha çok duygulandırıyor. Çocuk bile olsa buna çok seviniyor yani. O çocukların insanın dizine sarılışı, teşekkür edişi, onların hepsi insanın daha çok ilerletmek istiyor.